Said ibn Ebil Hasan قال أنه قال جاء رجل إلى ابن عباس رضي الله عنه فقال له إني رجل أصور هذه الصورة فافتني فيها فقال له أدن مني فدنا ثم قال أدن مني فدنا حتى وضع يده على رأسه وقال أنبئك بما سمعت من رسول الله صلى الله عليه وسلم سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول كل مصور في النار يجعل له بكل صورة صورها نفسا فيعذبه في cehennem. Hazreti İbn Abbas radıyallahu anhuma'nın yanına biri geliyor. Bu hadis-i şerif de Buhari ve Müslim'de geçmiş arkadaşlar. Diyor ki ben diyor yaşantımı, paramı, hayatımı diyor neyle kazanıyorum? Resim yaparak, heykel yaparak kazanıyorum. Bana bunlara fetva ver diyor. Yani ne dersin bununla ilgili dediği zaman Hazreti İbn Abbas'ın da mübarek gözü son zamanlarda kör olmuş. Diyor ki yanaş, getir bakayım, getir bakayım. Elini koyunca resim suret olduğuna, insan resmi veya insan heykeli olduğunu anlayınca diyor ki ben Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle işittim. Resim yapanların yeri cehennemdir diyor. Tapınmak için veya herhangi bir şey için. Ahirette ressamların yaptığı resimlere can verilecek. Yapmış olduğu puta, heykele veyahut da resme Allahu Teala onlara can verecek. Can verildikten sonra o yapmış olduğu resimler yapanlara eziyet edecek, azap edecek diyor. O yapmış olduğu heykeller veyahut da resimler bu sefer yapanlara ne yapacak? Azap edecek diyor.